İkinci Belediye Çarşısı'nın yıkımı ile ilgili tartışmalar devam ediyor. Ee, en son iki bin on sekiz yılında alınan yıkım kararının ardından geçtiğimiz günlerde bir yıkım ihalesi yapıldı. Yıkım ihalesi de iptal edildi. Şu anda süreç muallakta, hak sahipleri farklı taleplerde bulunuyor. Belediyenin verdiği fiyat onları tatmin etmedi ve, e, bu işin çözümü için, e, esnaflar belediyeye çağrıda bulunuyor. Tekrardan bir görüşme talep ediyor. Evet, Afyonkarahisar'da gündem ikinci belediye çarşısının yıkılması. Çünkü burada birçok esnaf, e, haklarının verilmediğini iddia ediyor. Ve bugün biz de mikrofonlarımızı burada yeri olan sivil toplum kuruluşları başkanlarına ve, e, esnaf temsilcilerine sözü, mikrofonu uzattık.
Mikrofonumuzu önce yıkım kararı alınan İş Merkezi'ndeki Elektrikçiler Odası Başkanı Mehmet Karagöz'e uzatıyoruz.
Şimdi biz burayı iki bin üç yılında belediyeden satın aldık. Yani buranın müteahhidi yaptıranı belediye. İyi paralar verildi o zaman. İki tane dükkan yan yana satın aldık. otuz dört otuz beş numaraları aldık. Üzerinde tadilatlar yaparak odamızın toplantı salonu, eğitim salonu falan. Velhasılı burayı hizmet binası olarak açtık. iki bin on beş yılında, e, bizim yöneticimizin elinden bir şekilde, e, binamız sağlam mı diye bir dilekçe alındı. E, bunun akabinde çevre şehircilik incelemesini yaptırdı. Belediye, e, müteahhitliğini yaptı. Tekrar bir firmaya verdi. E, binamıza doksan dokuz yılı öncesi yapıldığı için, e, doksan dokuz yılında, e, deprem yönetmelikleri üzerine birkaç sefer daha değişerek devam etti. Şu anda hangi binaya isterseniz, yıkmak istiyorsanız ona çürük raporu alarak yıkabilirsin diye o yönetmelikleri, yeni yönetmeliğe uymadığı için eski yönetmelikler yıkım kararı çıkabilir. Dolayısıyla bizimkine de yıkım kararı çıktı. Bunda mutabıkız. Yani, e, yıkılmasına karşı falan değiliz. Binamız çürük raporu alındı. Bunun işte efendim bir konuşulan laflar var. E, yüzde yirmi altısı imza toplasın, yıkımı durduralım. yüzde yirmi altıyı boş verin. Belediye de dahil herkes yüzde yüzü imza atsa yıkılmasını istemiyoruz diye bunun geri dönüşü yok. Çürük raporu alındı. Bina mutlaka yıkılacak. Bizim sadece üzüldüğümüz nokta, kırıldığımız nokta ve talebimiz, e, burayı bize belediye sattı. Yani belediye müteahhitliğini yaptı. E, tekrar şu anda belediye bizden almak istiyor. Ben senden aldım bu binayı. Senin malın on yedi sene sonra, yani imalat edildikten on yedi sene sonra çürük çıktı. E, bize diyor ki iki bin sekiz yüz lirayla, yani dükkanların konumlarına göre iki bin sekiz yüz lira, işte iki bin dokuz yüz elli, üç bine yakın rakamlar var. Bunları verelim çıkın.
Şimdi biz senden aldık. Senin vereceğin rakamla çıktığımız zaman tekrar bir yere e, biz bu parayı neyin üzerine ne katıp da yer alacağız? Yani biz e, bu vatanımızı seviyoruz, belediyemizi seviyoruz, belediyemizin önünü açmak isteriz. Belediye kafasında ne varsa proje yapsın oraya. Bizim haklarımızı bizi mağdur etmeyecek bir şekilde, şimdi diğer arkadaşlarımızın tamamı e, ferdi olarak karar verebilir. Yani bu dükkan benimdi, yani ben kazandım parayı, ben kaybettim diyebilir. Ama benim arkamda altı yüz tane üyem var. E, ben altı yüz tane üyemin hakkını savunmak zorundayım.
Esnaflardan Muhammed Aydın Alp de belediyenin biçtiği değerin adil olmadığını düşünenlerden.
Ama şimdi biz burayı boşaltıp giderken verdiğimiz paralara bakıyoruz. Elimize geçen rakama bakıyoruz. Ben bu rakamla tekrar ben buralardan bir iş yerini bırakın. Yani bir yıllık kira bedeli benim elime geçen para. Ben esnafım. Esnafı da bırak. El parasını gitti dolara yatırdıysa ben de vardım belediye yatırdım. Bunda benim günahım ne? Ben belediyeden kul hakkı da istemiyorum. Bana fazla rayişin üzerinde de vermesinler. Ama rayiç bedeli neye göre değerleniyor? Daha önceki görüşmelerimizde belediyemiz bize dedi ki inan ki hakkınız yenilmeyecek. Hani bunlar şifayen söylenilen şeyler, bir belge olarak değil. Bina bedeliniz, arsa bedeliniz, şerefiye bedeliniz ve yıpranma bedeli düşülmeyecek. Ben daha önceki röportajlarda da söyledim.
Bir başka esnaf Onur Gaser de ikinci belediye çarşısına daha önce resmi kurumlar tarafından biçilmiş fiyatların olduğunu belirterek aradan geçen yılda hiç mi artış olmadı diye sordu.
Belediyenin aldığı bir karar var. Biz de belediyenin kararının arkasındayız. Biz bilgi kirliliği için e, halkımızı bilgilendirelim. Kesinlikle belediyenin karşısında değiliz. Ama biçilen değer e, halkın takdirine bırakıyoruz. E, gerekli basın açıklamasını da zaten belediye yaptı. Biz belediye başkanımızın da belediye heyetimizin de yanındayız ama e, biçilen değer normal bir değer değil. Sadece biz e, tek şey istiyoruz, hakkımız yenmesin buralarda. Değer neyse o verilsin. Devletin e, bundan beş sene önce, siz de bilgilendirdik daha önce, beş sene önce belirlediği bir değer var buraya. E, S P K onaylı, devlet onaylı, Devlet Bankası buraya bir arkadaşımıza icra gönderiyor. Yaklaşık beş sene önce. beş sene önce metrekareye biçilen değer üç bin yedi yüz T L. Afyonkarahisar büyük şehirken kasabaya mı döndü de bu üç bin yedi yüz T L değer iki bin beş yüz T L'lere düştü?
Esnaflar atılması gereken adımların bir an önce atılması gerektiğini dile getirdi. Belediyeden anlayış ve yeniden müzakere istedi.
Bizim taleplerimize yakın bir taleplerle gelsinler. E, biz de onlarla oturalım, el sıkışalım, helallaşalım. Bir an önce herkes işine gücüne baksın.
Afyon'da böyle ben bir rakamına al hadi ne yaparsan yap. Ben nereye gideceğim? Çevre Bakanlığı'na mı gideceğim? Yani Çevre Bakanlığı mı ilgileniyor? Belediye mi ilgileniyor? Konuşacaklarım çok.
Ee, kısa zaman içerisinde belediye başkanımızın bizi çağırıp e, gerçek değerleri ödemesini bekliyoruz.